Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu izotop atomlar ve ortalama atom kütlesi. Çok da popüler olduğu söylenemez buranın. Karşınıza çok fazla soru gelmez. Hem Ö S Y M'de hem de soru bankalarında. Hocam soru gelmiyorsa geçelim mi? Hayır, yine de bir kulak dolgunluğuna ihtiyacınız var. Kısaca ortalama atom kütlesi nedir? Bundan bahsedeceğim. Birkaç tane de örnek soru çözümü gerçekleştireceğim. Arkadaşlar izotop atomlar. Peki neydi izotop atomlar? Hatırla, direkt atom ve yapısı ünitesinden proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomlara biz izotop atomlar diyorduk. İzotop atomların atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı. Nötron farklıysa zaten kütle numarası farklı oluyor. Çünkü kütle numarası dediğin şey proton artı nötron değil miydi? E, nötron farklıysa zaten kütle no otomatikmen farklıdır. Bir elementin hatırlarsan yine kimyasal özelliklerini proton sayısıyla e, biz ölçümlüyorduk. Proton sayıları aynıysa nötr bir taneciğin diyorduk ki kimyasal özellikleri aynı. Ancak fiziksel özellikleri farklı diyorduk. Neden fiziksel özellikleri farklı? Çünkü nötron sayıları aynı değil. Tamam mı? Neymiş? İzoton, e, izotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklı. Bunlar küçük hatırlatmalardı. Şimdi gel buraya. Hemen hemen bütün elementlerin doğada izotopları vardır. Elementler doğada izotoplarının karışımı şeklinde bulunur. Aşağıdaki tabloda bazı elementlerin doğada bulunan izotopları ve bulunma yüzdeleri verilmiştir. Örneğin hidrojen. Hidrojen de mi hocam? Evet, hidrojen de. Hidrojenin işte kütle numarası bir olan, kütle numarası iki olan ve kütle numarası üç olan izotopları var. Kütle numarası bir olan yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz seksen beş oranında bulunuyor. iki olansa yüzde sıfır virgül sıfır on beş oranında bulunuyor ki üç olan da şundan çok daha küçük. Bunun içerisine katmışız. Çok çok küçük değerler olduğundan dolayı. Bu şekilde izotoplar halinde bulunabilir hidrojen. Karbona baktığın zaman karbon on iki, hep karbon iki diyorduk ya, çünkü on üçü de olabilir, on dördü de olabilir. Farklı farklı izotopları da vardır. Klorun izotopları burada verilmiş ve doğada bulunma oranları. Peki doğada bazı elementler izotop atomlarının karışımı halinde bulunduğundan elementlerin ortalama atom kütlesi kullanılır. Yani karbon dedik de karbonun kütlesi kaç? Ortalamasını alacağız. İşte burada ortalama atom kütlesi devreye giriyor. Ortalama atom kütlesi izotopların doğada bulunma yüzdeleri ile kütle numaralarının çarpımının toplamına eşittir. Ortalama atom kütlesi, ortalama atom kütlesi yani O A K eşittir.
İzotopun kütle numarası, örneğin şu klor için konuş. Klorun kütle numarası kaç? on iki. Kütle numarası ile doğada bulunma yüzdesinin çarpımlarının toplamıyla bulunuyor. Bak, doğada da yüzde doksan dokuz oranında bulunuyor. on iki çarpı doksan dokuz diyeceğiz. Artı on üç çarpı bir bölü yüz. Tamam mı? İşte bu bizim ortalama atom kütlesi formülümüzdür. Buradan soruları çıkartacağız. Formül de böyleydi. Örneğe gel burada. Örnek otuz yedi. Klor elementinin doğada otuz beş ve otuz yedi izotopları olduğu bilinmektedir. Buna göre klor elementinin ortalama atom kütlesi kaçtır? Parantez içerisinde demiş ki doğada bulunma yüzdeleri için yukarıdaki tabloyu kullanınız. Yukarıdaki tabloya gelelim bir bakalım. Klor otuz beşin doğada bulunma oranı kaçmış? yetmiş beş. yüzde yetmiş beş. Tamam mı? Bununki kaç? yüzde yirmi beş. Tamam. Hesaplayalım. Neydi formül? Formül şuydu. Ortalama atom kütlesi eşittir. Kütle numarası, birincinin kütle numarası otuz beş. Çarpı doğada bulunma yüzdesi yetmiş beş. Artı ikincinin kütle numarası otuz yedi çarpı doğada bulunma yüzdesi yirmi beş bölü yüz. Tamam mı? Ya arkadaşlar aslında hani bölü yüz dememizin nedeni yüzde yetmiş beş demek yetmiş beş bölü yüz demek. Diğeri de yirmi beş bölü yüz demek. Yani tek bir payda da yazdığımdan dolayı böyle gösteriyorum. Şuraya yirmi beş parantezini alırsak yirmi beş parantezini aldığımda otuz beş çarpı üç artı otuz yedi bölü yüz mü olur? Şimdi üç kere otuz beş yüz beş yapar. otuz iki ile otuz yedi ile daha toplayın yüz kırk iki mi yapar? yüz kırk iki çarpı yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldün dört. bir bölü dört. Tamam mı? ikiye böldün iki, ikiye böldün yetmiş bir, ikiye böldün bir, ikiye böldün otuz beş virgül beş. Cevabımız bitti. Ortalama atom kütlemiz buymuş işte. Bu kadar. Örnek otuz sekiz. Bor elementinin doğada iki izotopu vardır. Bor elementinin ortalama atom kütlesi on virgül sekizdir. Bor on izotopu doğada yüzde yirmi oranında ve bor X izotopu ise doğada yüzde seksen oranında bulunmaktadır. Buradaki X nedir diye soruyor. Şimdi ortalama atom kütlesi bize bu verilmiş. Kaçmış? on virgül sekiz eşittir. Birincinin kütle numarası çarpı doğada bulunma oranı artı ikincinin kütle numarası çarpı doğada bulunma yüzdesi bölü yüz.
İçler dışlar çarpımı yaparsan on nokta sekiz çarpı yüzden bin seksen eşittir. on çarpı yirmiden iki yüz artı seksen x. iki yüzü karşıya attın. sekiz yüz seksen eşittir seksen x. Her iki tarafı seksen x'e bölüyorsun. Tamam mı? Şu sıfırları götürüyor. sekize böldün bir, sekize böldün on bir. X eşittir on birmiş. Cevabımız C seçeneği. Gördüğünüz gibi o kadar da zor bir yer değildi. İki tane daha örneğimiz var. O iki örneği de çözüp dersimizi noktalayacağız zaten. yirmi dokuz protonu bulunan bakır elementinin ortalama kütlesi altmış beş nokta, altmış üç nokta beş gram bölü moldür. Buna göre yargılanan hangi değer doğrudur diyor. Bakır elementi doğada izotoplar halinde bulunur. Zaten ortalama verdiyse bir izotop vardır. Doğru. Cu yirmi dokuz elementinin atomunun kütle numarası altmış üç nokta beştir. Arkadaşlar kütle numarası bu şekilde yukarıdaki şeye eşit olamaz ortalama atom kütlesi. Ortalama iki şeyin ortasında bulunur değil mi? Yani ikisinin ortasında bulunuyor. Yani tutup da bu buraya gelemez. altmış üç nokta beş olamaz. Ya altmış üç nokta beşten düşüktür ya da fazladır. Çünkü bu ortalama bir değer. İki yanlış. Bir tane Cu element atomunun otuz dört nokta beş tane nötronu vardır. Şimdi otuz dört nokta beş yazarsam buraya kaç çıkar? otuz, altmış üç nokta beş çıkar kütle numarası değil mi? Bu da olmaz. Az önce söyledik. Bu ortalama kütle numarası. Yani buradaki kütle numarası ya altmış üç nokta beşten küçük olacak ya da büyük olacak. Bu da mümkün değil. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir diyoruz. Tamam. Örnek kırk. Yukarıdaki grafikte bir elemente ait izotopların doğada bulunma yüzdeleri ve kütleleri verilmiştir. Buna göre ortalama atom kütlesi hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar ortalama atom kütlesi eşittir yazdınız. Birincinin kütlesi seksen çarpı doğada bulunma yüzdesi. Doğada kaç oranda bulunuyor? yetmiş beş. seksen çarpı yetmiş beş artı. İkincisinin kütle numarası seksen beş çarpı doğada bulunma yüzdesi yirmi beş bölü yüz. Tamam mı? yirmi beş parantezini alırsanız soldan devam edeceğim. Kırmızıyla soldan devam ediyorum. yirmi beş parantezini alırsanız seksen çarpı üç artı seksen beş bölü yüz. yirmi beşe böldünüz bir, yirmi beşe böldünüz dört. üç kere seksen iki yüz kırk. seksen beşte daha toplarsan üç yüz yirmi beş bölü dört. üç yüz yirmi beşi dörde bölerseniz seksen bir virgül yirmi beş yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Böylelikle ortalama atom kütlesini de noktaladık. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.